Peki böyle kabızlığımızı kısa sürede yenmek için neler yapabiliriz? İşte e, liften zengin beslenmek, söylemiştim zaten, işte su tüketimimizi arttıralım, egzersiz yapalım, yürüyüş yapalım. Diğer yandan mesela mag- e, magnezyum e, sitrat e, takviyesi kullanılabilir. Kısa sürede sinirimi rahatlatmak, kabızlığın önüne geçmek için. Ve evde yapabileceğimiz doğal yöntemler, işte ara öğünlerinizde hem probiyotik etkisi, yoğurt işte ve keten tohumu dedim mesela, lif açısından zengin, bağırsak hareketlerimizi arttırır. İşte yoğurda böyle keten tohumunu öğütüp ekleyip e, tüketebilirsiniz. Hatta belki böyle bir kuru meyve eklersiniz. Kuru kayısı olur, kuru erik gibi yoğurdun içerisinde çok da keyifli olur. E, bu tarz kombinasyonlar yapabilirsiniz. Bir de şey vardır, siz de duymuşsunuzdur belki, sabahları aç karına zeytinyağı <laughs> kabızlığın önüne geçer diye. E, yanlış değil ama ben sadece zeytinyağı tüketmek yerine kişilere şunu daha çok öneriyorum. İşte bir yemek kaşığı zeytinyağının içerisinde çörek otu olabilir. İşte keten tohumunu yine öğütüp olabilir. Bunlar da mesela sonrasında da bol su içmek e, aynı zamanda oldukça faydalı olacaktır sabah saatlerinde. Diğer bir önereceğim e, sindirimi yine rahatlattığı için rezene çayı tüketebilirsiniz. Bu da hem sindiriminizi rahatlatır biraz, size iyi gelir e, gibi aslında doğal çözümleri de var diyebilirim.